Merhaba sevgili öğrenciler. Ö S Y M sınavlarına hazırlanırken doğru kaynaklara ve etkili öğrenme yöntemlerine sahip olmak çok önemlidir. Prkurs nokta com nokta tr, siz öğrenciler için özenle hazırlanmış kurs ve alanındaki güncel bilgileri, sınav formatına uygun içeriklerle sunuyor. Canlı ve dershane gibi deneyim. Derslerimiz, her hafta dershanedeki müfredatın aynısını canlı olarak sunuyor. Böylece evinizin konforunda, yol, kantin ya da herhangi bir başka masraf yapmadan dershaneye gitmiş gibi eksiksiz bir öğrenme deneyimi elde ediyorsunuz. Eğlenceli ve etkileşimli dersler. Derslerimiz canlı olarak gerçekleşiyor, sıkıcı teorik anlatımlar yerine, sınav odaklı derslerle konuları doğrudan ve anlaşılır şekilde işliyoruz. Alanında uzman eğitmenler. Deneyimli eğitmenlerimiz, sınav odaklı anlatımlarla bilgiyi en etkili biçimde aktarıyor. otuz beş hafta canlı ders hediyeler. Tüm dersler boyunca konu anlatımlı kitap ve soru bankalarını hediye ediyoruz. Böylece eksiksiz bir sınav hazırlık deneyimi sunuyoruz. Uygun fiyat avantajı. Pahalı kurslar arasında sizlere uygun fiyatlarla kaliteli eğitim imkanı sağlıyoruz. Ö S Y M sınavlarına hazırlanırken güncel ve pratik bilgilerle donatılmış, interaktif ve uygun fiyatlı kurslarımız, başarıya ulaşmanız için ideal destek sunar. Sitemizi ziyaret ederek detaylı bilgileri inceleyin, ücretsiz deneme derslerimize katılın ve hedeflerinize emin adımlarla ilerleyin. Harekete geçin, sınav başarınız için ilk adımı bugün atın.